Evet, bugünkü konumuz Calculus 2'de improper integral ile alakalı bir adet soru çözmek. Şimdi sorumuza geçelim. 2'den sonsuza 1 bölü x çarpı kök x kare eksi 1 dx integralinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu hesaplayınız. Ben burada x kare eksi 1'e u dediğim zaman onun türevinin yukarıda belirmesi için payı ve paydayı x ile genişleteceğim. Bu durumda 2'den sonsuza x dx olur yukarısı. Aşağıyı da x'e genişletirsem x kare çarpı x kare eksi 1 tabii kök içerisinde elde ederim. Burada da x kare eksi 1'e ben ne desem u kare diyeyim. Kökten çıkarayım yani daha kolay olsun. U kare diyeyim. O zaman 2x dx 2u du olur. Yani x dx gördüğüm yere ben ne yazacağım? 2'leri sadeleştirdiğim zaman u du yazacağım. Bir şey daha belirteyim. Birazdan kullanacağım için söylüyorum. Şuradaki gördüğümüz gibi x kare de yerine de u'lu bir ifade yazacağım için x kare yerine ne yazmam lazım? 1'i karşıya atarsam x kare eşittir 1 artı u kare olur. Bunu da burada not etmiş olayım. Şimdi bu bilgiler ışığında benim integralim x dx'e ben ne diyordum? U du diyordum. Bölü x kare yerine 1 artı u kare diyordum. Şöyle parantez alayım. X kare eksi 1'e zaten u kare demiştim. U kare de kökten u diye çıkar. Bakınız burada u'lar sadeleşecektir. Ve elimde nasıl bir şey oluşacak? Du bölü 1 artı u kare. Yani bu da zaten arc tanjantın türevini biliyorsanız bu arc tanjantın türevidir. Yani arc tanjant u diye çıkar. Bu durumda tabi u'yu da onu da hemen hatırlatalım. U'yu da eski haline dönüştürürsek arc tanjant x kare eksi 1 kök içerisinde. Yani u buydu. Şeklinde elde ederiz. Bu durumda benim integralim, farklı bir renk kullanayım. Limit b giderken sonsuza improper integrali ben şu anda normal integrale çeviriyorum. 2'den b'ye 1 bölü x çarpı x kare eksi 1 Eşittir limit b giderken sonsuza arctanjant x kare eksi 1. Tabi sınırlarım 2'den b'ye. Bu da önce b'yi koyduğum zaman sonra da 2'yi koyduğum zaman eşittir limit b giderken sonsuza arctanjant, arkadaşlar b'yi koyarsam ne olur? B kare eksi 1 kök içerisinde eksi arctanjant 2'yi koyarsam 4 3 kök 3. Şimdi b sonsuza gittiği zaman arctanjant sonsuz. Bu da ne oluyor? Tanjant, arctanjant ne zaman sonsuz oluyor? Pi bölü 2'de eksi tanjant ne zaman kök 3 oluyordu? 60'ta yani pi bölü 3'te. Bunları da birbirinden çıkardığım zaman ne kalacaktır? Pi bölü 6 kalacaktır. Görüldüğü üzere benim integralim yakınsak çıktı ve yakınsaklık değeri de integralimin değeri de pi bölü 6 olarak bulundu.